Selamlar arkadaşlar, Lego Horizon Adventures'ın Türkçe oynanış yirminci ve final bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık bitiriyoruz oyunu. Bundan sonra bir artı bir her Lego oyununda şimdiye kadar yaptığım on üç farklı parodi oyununun artı birini çektim. yüzde yüz son veya bitirilme genel ee, değerlendirme ve kapanış anlamında videosu olacak. Çok fazla bir şey olmaz.
I was walking in the wilds and some of that corruption goo wrecked my
Dediğim gibi o şeyleri yapmayı düşünmüyorum. yüzde yüz save dosyasında bulunmakla da uğraşmayacağım. Durduk yere şimdi oyunun bug'a sokar falan, hata verdirir.
Three studs. Amaze bricks!
Boş ver. Zaten bir kontrol ettim. Yine o videoda da daha derinlemesine bakarız. Açılmamış veya yüzde yüz altın küp olduğunda veya işte kırmızı küpler bitecek zaten de altın küpler olduğunda üç giysi, üç tane de ne onun adı? Şu özelleştirme var ya, ufak bina değil de binalardan bir tane. Özelleştirmelerinde de yine üçer tane, yedi tane item kalmış yani açılmayan. üç giysi, üç ufak özelleştirme, bir tane de bina çatısıyla avlusu. Birer tane sekiz yani. Onun dışında hiçbir bok yok. Yani dediğim gibi biz zaten bu kırmızıları da bitirdiğimizde gerçek anlamda yüzde doksan sekizden yüzde doksan dokuz civarında bitireceğiz ki zaten oyunun ana menüsünde de geldiğimizde yüzde kaç olduğumuzda da şey yapıyor. Tamamdır. Son iki alt küp görevine girdik. Artık bitiriyoruz. Yine şu ışınlanma şeyini vermiş.
I got places to be.
Allah, çakıldım amına. Yakarım lan seni. Ne dedim amına koyayım yakarım diye.
And the wilds are a little safer.
Yavşak.
Burn, baby, burn! Huh. Can't catch me! Ooh, got my own purple.
Aa, koyduk beyler. Aha iki. Yuppi. Son bölüme gidiyoruz. Ama tabii ki o son soru işareti olduğu için hayvanlar hiç neredeyse denk gelmiyor yine. Ee, makine fabrikasıdır. Yani bunların kazan dediği mevzu. Öyle olacağı için de tamamlanmayacak. on beş alfa cart curt.
I've seen lots of happy little trees growing back lately.
Let's go. Hmm, dediğim gibi işte. Makine fabrikası geldi. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Benim en sevdiğim botlarla hangisi o? Buzul yay mı vermiş? Dayı onu zamanında görev varken verecekti.
Spooky, ancient, full of machines. I love this place! I should watch my step around those sparks. There's no fixing you! Nice to meet ya! That picked me up.
Yavşak ya.
Finders keepers!
Another terminal. Nothing a big barrel of electricity can't fix.
The fine. Dayı ben geçene kadar az bir ananı. Orospu çocuğu bu kadar hızlı kapı mı kapanır amına?
Pretend that didn't happen.
Tekrar açılmasını bekleyelim.
Whoop.
Yan ulan.
Easy breezy.
Önce donduracaksın, sonra yakacaksın. Tertemiz. Son zaten donduran okumuz kaldı. Dayı bu botlar varken kimse bana artist yapamaz. Ah canım benim. Ver lan şunu. Allah belanı versin. Nereye attın amına? Dondun mu lan lavuk?
Whoopsie. <laughs> That's one machine less.
Ver bakayım şok şeyini. Hmm, bizi bir tırmanış bekliyor. Hadi oğlum Prince of Persia. Ee, bu arkadaşı çalıştırmak için şey lazım herhalde.
Coming through. If only I knew someone who could build a bridge.
Ha, buradaki şeyi, köprüyü görmemişim pardon.
Oh yeah, me. A little health boost.
Tamam. Dayı beni bekle. Diyeceğim de ikinci tura yetişemeyiz ki.
Yeah.
Bir tur daha git gel yap dayı sen. Ben yetişemeyeceğim oraya. Eyvallah baş, hacı. Beni bir fırlatıver. Sen bir götsün ya.
Huh. Feels like I've been here before.
Gitti nereye çarptı gördünüz mü kafayı?
No.
Neyse ya. Geri zekalılık ya. Mallıkta son nokta amına koyayım. Atla şuraya atla. Hadi oğlum. Az daha gel şöyle. Bırakıver. Tükür lan beni karşıya. Yoksa ben senin anana tüküreceğim şimdi. Tırman yavrum. Tırman çocuğum. Tırman Aloy.
Sorry, your head's just platformy. <laughs>
Let's go. Burada da bir boss varsa kapışalım. Bitsin gitsin. Ha, elektriğiniz. Elektrik elektronu.
Two of me? Huh, weird.
Ne var şu yine kırmızı beyinli gerizekalım var.
Senin paçana sıçayım.
Oh!
Tam bir saksıcı ya.
Come on, Aloy, give it another go. Hit this.
Ne oldu, yancı mı çağırdın? Oğlum çağırdın yancıyı içinden geçerim diyeceğim. Nereye sıkıyorsun kızım ya?
A corrupted machine. Hmm?
Dramatik iyi sağlak. İdiot.
Yes, bouncy, bouncy!
Ateş etme. Kancık.
Blast off!
Nah vurursun ama. Yat lan yere.
Weak point still in place. Keep boiling on it. And the wilds are a little safer. Always good to have backup.
Ne element drone'u mu? Sıkma, sıkma. Sekik. Sıkma. Lan gancık.
Training pays off. Whoa, this thing's powerful.
Tam bir sokuk ya.
No. Back in the fight. Two's better than one. Uh-oh, another one of those corrupted machines.
Dört bacağına bir sıksak çok güzel olacak da. Yandım amına.
Yum. I'm stronger already.
Hadi şu bacaklarını aç da vurayım bacaklarına.
Bullseye, knocked it off. Weak spot identified. Bye-bye.
Yavşak gitti tepeme.
Let's keep a lookout for more gadgets. One'll hit the mark. Ugh, goopified machine ahead.
That's the good stuff. Ooh.
Ne oldu, kendi bacağını sıkamıyor mu? Göt. Ah be. Sonuncuya yetişemedik. Sonuncu şuydu galiba.
Oh.
Yavşak ya.
<laughs> That knocked it off. Shield up. Seeing double.
Ağaç paçaları. Ağaç paçaları. Ağaç paçaları. Lan paça nasıl çiğ senin?
Oh, I'm good.
Tavşan son paçası kaldı. İtme itme sikik.
A corrupted machine. Not my favorite. Let's see if I can beat my high jump personal best. Ha ha! Nice shot, me.
Geber lan.
Uh, not there.
Ne uzattın lan? Koyduk beyler. Yeah motherfucker. Ve böylelikle. Gerçi dur. Bunun da seferine gireceğiz şimdi. Hak geçmesin amına koyayım. Herkesinkine girdik. Normalde bakçık yapıyorduk. Bununkuna da girelim aşağı yukarı beş ile on dakika arası sürer. beş dakika sürmez de yedi ile on dakika diyelim. Tamamdır.
You don't have to face things alone. Let your friends help you out.
Seferler başladı. Ne seferi dayı? Bitmedi mi daha her şey? Aloy zaten yirmi olalı çok oldu. Yeni eşyalar gelmiş.
<laughs> Three studs! Amaze bricks!
İşte yeni avlu geldi. Ne geldi? Dalma havuzu gelmiş işte. Heh. Lavuğu düşüreceğiz herhalde. Düş lan aşağı.
I never. Uh.
Lan bunun da eğlence şeyi diye. Lan siktir git köpek bin kat daha iyi senden amına koyayım. Nerede köpek barınağı? Ya böyle şeyler işte.
You're really making people's dreams come.
Fosil avcısını hallettik. Doktor Alan Grant doksan altı. Tamam, şu ikisi kaldı ama dediğim gibi bunları şey yapmayacağım. yüz. Diğer bölümde daha bir adam akıllı inceleyeceğiz ama burada artık Aloy'un standart giysisine geri dönüyorum. Aloy ile geldik. Aloy ile gidiyoruz. Bitiriyoruz. Gel kızım. Uzun bir yolculuktu ama.
Money, money, money!
Ne oldu? Çatı gelmiş bir de. Ne geldi? Muz salıncak.
That looks like ten times more awesome now.
Ah, oldu mu? İkisini birbirine benzer aldım.
Broadheads come hard, but they're predictable. A smart hunter uses them to...
Son yerin seferine girmeye gidiyoruz. Ondan sonra da bölümü bitireceğiz. Diğer bölümde artık geriye kalan şeyleri inceleme, analiz etme, neler açılmadı, neler açıldı hepsini toptan bakıp oyunu yorumlayıp yolcu edeceğiz. Artı bir olan yirmi ikide dediğim gibi. Sadece o iki topluluk görevi kalmış olacak ama ve lakin sonuçta doksan dokuz küsürat olarak bitirdik. Ana menüye dönüp de bakabiliriz zaten. Dünya çölünü keşfet. Eyvallah gencolar. Hayret, replik yazma söylemediler bu sefer ilk defa. One last time. Yürü. Aa, fabrikaya mı giriyorsun? Fabrikaya giriyorsun o zaman ister istemez bölge tek bir yer olacağı için daha çabuk bitebilir. Ama gerçi fabrikaya girmeden ovalara da gidebilirsin diyor. Ben fabrikaya girmeyeceğim. Yani fabrikaya çok girdik zamanında. Anakaya da yürü. Burada normal doğada takılalım.
Ta-da!
Yat lan yere.
A corrupted machine. Tell Helis I said hi. Whack it now!
Ya uşağa bak, roket atıyor lan. Ulan sen şey misin pezevenk?
Nothing but shade for you.
Legolas'ın yeğeni misin be kızım?
Nothing but pieces. Ah, did that hurt?
Ya uşağa bak, roket atıyor lan.
Target right there.
Lan it. Let's go. Ne çıktı? Dondurucu yağı çıktı. Gerek yok dondurucuya.
Oh, talk about a view! One more pile of junk. Trap set. Oh! That glowing spot. Another machine down. I'm nearly out of uses. Halfway there. Empty.
Lan gerizekalı. Git şuradan.
Weak spot identified. Now we're cooking.
Nerede benim patlayıcı oklarım?
Let's see if I can beat my high jump personal best. Ha ha! Got it!
Ne öyle lan mutlu mutlu geliyor. Yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş. Lan yavşak, o kadar ok çektim, gel şuraya.
Burn, baby, burn!
Ya saçın dökülür öyle işte.
Razor. Gotta steer clear of those horns.
Aslanım benim ya. Seviyorum şu botu ya. Oyundaki en sevdiğim ekipman ananı sikeyim bu. Açık ara.
Another weird ancient thing. So mysterious.
Dondurma arabasını da seviyorum. Bu ne lan? Alevli mi? Dondurucu mu? Ver amına koyayım. Dın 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 dın. Ah, bizim dayı geldi.
I'll stash this away somewhere safe.
Drone da fena değil de ama drone bize de zarar veriyor. Her türlü bot ya.
<laughs> I think I got the hang of this. <laughs> That's one machine less.
Don ulan köpek.
I really enjoy believing crazy stuff on the weekend.
Watch out
Donaraga çiçek kafe.
below! Ugh, goopified machine ahead.
We're losing the fight!
Konuşma lan.
There's no fixing you! Blast off!
Nereye gidiyorsun? Sok.
Ooh, got my own personal swimming pool. Up and away!
Baksana mükemmel bir şey ya.
Butt fire attack!
Popo ateş saldırısı mı? O ne amına? Kim yazdı lan o repliği bu kıza? Hangi götçü o? Aha bizim kertenkele Recai orada.
Perfect dismount.
Sus lan. Bak şimdi kardeşim. İki elementi karıştır, karıştırdın mı ortaya atom bombası gibi bir şey çıkıyor.
Hope you like it hot. I'm up here!
Bak tertemiz.
Hit there. Focus knows best.
Dayı bir öleceksin amına koyayım, sen ölmedin diye biz de şey yapamıyoruz.
Weak spot? Identified.
Gerizekalı yemin ediyorum ya. <laughs> Pezevenk dondu kaldı. Cesedi de dondu doğal olarak. Hadi bakayım. Gel böyle yürü. Az daha mı kenara? Ee, tamam. Not problema. Botlar çok güzeldi de.
Oh, an old world wreck.
Bitti amına koyayım.
I wonder what it was for.
Hadi bitirelim. Dayıya da uğradıydı zaten. Ya bir, bir tane boss kaldı diyeceğim ama boss'u kestik. Bitmiş olabilir. Aynen. Evet gençler, bitirdik oyunu. Geçmiş olsun. Aloy. Görüşmek üzere kızım. Ne diyelim. on üçüncü bölüme kadar ilk bölüm prologtu, onu saymayın. Ee, on ikinci bölümden on üçüncü bölüme kadar, yani on iki bölüm ana hikayesinden gittik. on dörtten aktif olarak şimdi yirmi bire kadar da sekiz bölümde ekstra bu av sahası dediği cart curt oynadık ama dediğim gibi çok zevk almadım. Hatta neredeyse hiç zevk almadım. Ana hikayesi bittikten sonra bayağı çoğunlukla boşluğa düşer çoğu oyun. Hikaye tabanlı oyunlar. Lego'da olsa hikayesi vardı, bir uyarlaması vardı. Şunları yapmayacağım. Diğer bölümde artık analiz ve kapanışla yolcu edeceğiz Lego'yu. Artık yakın bir zamanda hırlı dilim bir Lego oyun çıkarsa, dediğim gibi Lego birçok oyun çıkarıyor ama ve lakin bana parodi uyarlama olabilir. Olacak. Bu bildiğim kadarıyla bir oyunun, zaten var olan bir oyunun uyarlama olarak yapılmış bir haliydi.
It's funny.
Normalde hep filmleri ve popüler kültür göndermesi olan şeyleri yapıyorlar.
I sort of like the drama of being in danger.
Filmleri, dizileri, Legolar. Onları benim ilgimi çekip onları çekmiştim on üç tane. Bu bir oyunun Lego formatındaydı. Onu oynayıp çektik. Bitirdik. Tamamdır. Başka hiçbir şey kalmadı. Görevler de yok. Hiçbir şey de yok. Yanlış gelen eklentilerden diğer videolara, eski videolara falan oynatmasını gidebilirsiniz. Buradan da kanalımızı. Sonraki bölümde artık analizimizi yapıp nelerin açılmadığını veya nelerin toptan açıldığını hepsini gösterip onu da genel olarak yorumlayıp yol, yolcu edeceğiz. Yanlış gelen eklentilerden diğer videolara, eski videolara falan oynatmasını gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olursunuz. Sonraki bölümde elveda diyeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.